Okey tamam lan, daha arkadaşlamayın amına koyayım, ölüyorum. Evet sayın seyircilerim benim. Neden sayın seyirci? O ayakkabımda Guns yazıyor. Kim beleş Robux ister? Burayı görmüyoruz. Burayı kesinlikle görmüyoruz. Kim beleş Robux ister? Oy, hoş geldiniz beyler, bayanlar ve beyler. Bir tek beyler yok, bayanlar var. Seyircilerimiz koronavirüs yüzünden online'dan izliyor. O zaman moruk ilk yarışmacımızı alalım. Sosyal mesafeye uyacağız. Gelsin bakalım moruk. Hoş geldin moruk.
Hoş.
Bizi kendine tanıtır mısın? Tüm seyirciler otursun bu arada.
Ben öncelikle Ardahan'dan geliyorum. 21 yaşındayım. Üniversiteyi okuyorum.
Kaç yaşındasın?
21.
Okey. Hiç burada şu an akraban bulunuyor mu? Ya da böyle seyirci falan.
Babam bulunuyor.
Ben varım ben.
Evet, babam var orada.
Babam bulunuyor. Çok iyi. Beğeniyorum. Seviliyorsun. Neyse o zaman devam ediyoruz.
Öyle işte.
Peki burayla ilgili hiç yorumun var mı? Hani hazır mısın? Hiç heyecanlı mısın?
Televizyonlarda kolay diye gözüküyordu. Ama buraya gelince bir heyecanlanma geldi.
Gelecek elbet canım. Ben sana çok güzel sorular soracağım. Neyse şimdi oralara gelmeyelim. Nasıl hissediyorsun şu an kendini? Hazır mısın? Güzel çalıştın mı?
Hazırım. Evet.
Geometri falan filan.
Çalıştım yani.
İnşallah şimdi sana birkaç sorular soracağım ve oradan da Robux kazanacaksın. Yani kurallar birazcık değişik. En iyisi ben sana kuralları anlatayım. Çünkü anlatmazsak ne de olmasın. Bak kuralı işleyeceksiniz. Kural bir boku yiyeceksiniz amına. Şimdi hocam kural 1. Saygılı olacaksın. Kural 2. Kuralları bozmak yok. Kural 3. Benden yani bizden hiçbir şekilde böyle şu muymuş yok bu muymuş diye bu sorunun hangi cevabı ne diye bir şey soramazsın. 3. Sorarsan zaten seni elemek zorundayız yani. Haberin olsun. Kural 4. Yerinden kalkmıyorsun hocam. Ayıp oluyor. Belki sonunda kalkarsın kazanırsın bilmiyorum. Elin sende artık seni bir şekilde yani nasıl deniyordu lan? Boş ver geçsin. Bir deve olarak askeri üssümüze katılmanı öneriyorum. Şaka yaptım. O zaman moruk kim milyoner olmak ister başlıyor. Başlıyor. İlk sorumuz şöyle geliyor. Bana geldi galiba. Soruyu şöyle alayım. Bakmak yok.
Ben şu çok bir hesap.
Şimdi sorumuz şöyleymiş. Bir Türkçe sorusu sanırım, bilmiyorum. Onu da artık söylemeyeyim. Sorumuz şöyle. Nokta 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 özne tarafından gerçekleştirilen eylemi, oluşu, hareketi ya da bir olguyu ya da yargıyı bildiren sözcük veya sözcük grubudur. Aşağı yukarıdaki metinde nokta nokta yerine ne gelmelidir diyor. A. Sıfat tamlaması. B. Yüklem. C. Özne. D. Belirtisiz nesne. Hangisi diyorsun?
Şimdi hocam ben ya bu birazcık kolay bir soru. Ben şimdi üniversiteye gittiğim için.
Tamam kolay diyorsun. Niye i, ö, ö, ö falan diyorsun?
B yüklem diyorum. B yüklem diyorum.
Emin misin bro?
Son kararım.
Son kararın. Son kararın diyorsun. Tamam sikimde değil. Hemen bakalım.
Oo ye bro, doğru cevap, 5 Robux kazandın. Şimdi ilk sıraya geçtim ve 5 Robux'unu aldın. İkinci soru 25 mi lan bu? 10 galiba. Soruyu kolaydı biliyorum. Canım istiyor çünkü. Hala heyecanlık var mı?
Var. Bayağı hem de.
Oo çok var. Akrabada? Akrabada var mı?
Babam da benim için heyecanlanıyor. Değil mi baba?
He he, evet evet.
<laughs> Neyse arkadaşlar. İkinci sorumuza geçiyoruz dostum.
Babacım o gözlüğünü yerim.
Gözler yenmez. Neyse devam ediyoruz. İkinci sorumuz gelsin. Okey bro, ikinci sorumuz şöyleymiş. Hemen bakıyorum. Yine galiba sanırım aynı bir soru diyor. Aynı bir soru sanırım. Bakalım. Nokta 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 hocam. Anlamı bir cümlede yüklem ile bildirilen kişi, eylemi ya da oluşu yerine getiren veya yüklem vasıtasıyla hakkında bilgi verilen öğe demiş. Yukarıdaki metinde nokta nokta olan yere ne gelmesi gerekir? A. Özne. B. Yüklem. C. Neymiş lan bu? Belirtisiz nesne, yine aynısı. Ve D. Sıfat tamlaması.
Hmm.
Yani. Düşünebilirsiniz hocam. Ama sonradan bir 30 saniye gelecek, yapacağım bir şey yok. O yüzden hızlı düşünmek lazım. Şu an iki zamanınız var yani. Zamanınız yok demiyorum.
A özne diyorum.
Emin misiniz?
Kararım.
Son kararını diyorsunuz. Sikimde değil, hemen bakıyoruz. Oh yeah bro, bildin, doğru yaptın. 10 Robux kazandın. İkinci soruyu da tamamladın. Üçüncü soruyu da 25 Robux kazanacağını <laughs> söylüyor. Yok söylüyormuş. Bakalım öyleymiş. O zaman üçüncü soruya geçmeye hazır mısın bak? Hazır değilsen yaramıyor.
Hazırım.
Çok hazırsın. Tamam bro, hemen başlıyoruz. Hemen.
Okey bro, hemen üçüncü soruya geçiyorum. Üçüncü sorumuz şöyleymiş. Yukarıda bir metin demeyeyim de. Mili bu ne lan? Tamam, şimdi gördüm. Biraz geç geldi. Military District. Yukarıdaki kelimenin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? A. Birlik. B. Üs. D. Yok lan, C pardon abi. Askeri üssü. D. Askeri ekip. Hangisi diyorsun abi?
Bu evet, benim İngilizcem birazcık kötü.
Sorun değil kardeşim.
C askeri üssü.
Çok mu eminsin?
Evet.
Eminsin yani.
Evet.
Bak zor dedin, C dedin. Kopya mı çekiyorsunuz? Bak kopya çekiyorsan
Son kararım.
son kararın diyorsun. Okey bro, hemen bakıyorum. Oye bro. Üçüncü soruyu da yaptın. 25 Robux kazandın. Helal olsun kardeşim. Aslında pek helal olmasın da boşver. Dördüncü soruyu da 50 Robux kazanacağını söylüyor. O yüzden hazır mısın? Dördüncü soru bu.
Evet.
Bu da yine galiba aynı tarz, bilmiyorum. Çok emin değilim. Rastgele soru geldiği için. Benimle alakası yok. Yani rastgele soru geldiği için beni şikayet, beni değil sistemi şikayet edeceksin. Benimle alakası yok. O zaman hemen üçüncü, yok dördüncü sorumuza geçiyoruz. Şimdi dördüncü sorumuz birazcık uzun bir cümleye sahip galiba. Hemen okuyalım sana abim ve gelsin dördüncü sorumuz. Seni bekliyoruz. There is a breach in the containment. I repeat, there is a breach in the containment. Yukarıdaki cümlede, yani İngilizce cümlesinde anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Ulan anlamı ne lan? Allah. Sen bilir misin bilmem. A.
Şurada bir ihlal var. Tekrar ediyorum. Şurada bir ihlal var. B. Sığınakta bir ihlal tespit edildi. Tekrar ediyorum. Sığınakta bir ihlal tespit edildi. C. Bilmiyorum amına koyayım. D. Ne lan bu? Ne diyor? Burası boş. D boş. D'de bir şey yok.
Hmm.
Şimdi sana kalmış abi.
Ben Joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Oh my god. Joker hakkını kullanıyor adam.
Babamı arayacağım.
Babanı mı arayacaksın?
Evet.
Bir dakika, daha şıkları söylemedim amına koyayım. Niye hemen atlıyor? Şimdi şıkları söylüyorum. 1. Doruk Zaman 1. 2. Baba Pro Gameso 3. Zakuvox. Ulan bu ben değil miyim ama <laughs> neyse, devam ediyoruz. Kimi aramak istiyorsun bu üç taraftan? Hangisini aramak istiyorsun?
Doruk Zaman bir.
Oo, yani yanındaki. Okey bro, sorun değil. Hemen arayalım bakalım reisimizi. Alo. Doruk Zaman'la mı konuşuyorum? Bir dakika, Doruk Zaman'la mı konuşuyorum? Sinyal kötü geliyor.
Evet, benimle konuşuyorsun.
Okey abi, biz seni Kim Beleş Robux isterdin arıyoruz. Olin şu an dördüncü soruda sıkıntı çekiyor. Bize yardımda bulunmak istiyor.
Tamam.
30 saniyeniz var. Hatta ben size ekstra 40 saniye vereceğim. 40 saniye içerisinde de cevabı bulmanız gerekecek.
Efendim, soruyu alabilir miyim?
Soruyu hemen söylüyorum. Hemen söyleyeyim. There is a breach in the containment. I repeat, there is a breach in the containment. Yukarıdaki kelimede, yani cümlede aşağıdakilerden hangisi anlamı geçiriyor? Geçiyor yani.
Hocam bu çok kolay ama.
A. Şurada bir ihlal var. Tekrar ediyorum. Şurada bir ihlal var. B. Şu sığınakta bir ihlal var. Tekrar ediyorum. Şu sığınakta bir ihlal var. C. Bilmiyorum amına koyayım. D de boş. Oğlunuza yardım edebilirsiniz. Ben şu an oğlunuzla şey yapacağız. Oğlunuzla konuşacaksınız. 40 saniyeniz var. Başladı abi.
E şıkkı diyorum.
Ulan 40 saniye verdim. <laughs> Ne ara buldun? <laughs>
Kolay. Kolay. Kolay bu arada. Ben B diyorum.
B mi?
Abi siz ikiniz konuşacaksınız. Ben değil, ben oğlumla konuşuyorum.
Baba, baba, ben B diye düşünmüyorum. Bence Adana.
Ya hayır oğlum. Containment şurada demek değil ki. Bursa.
O zaman Bursa dedik.
O zaman
Tamam, Bursa de bak. Doğru çıkarsa teşekkür ediyorsun, yoksa ağzını.
Tamamdır baba.
Tamam, hadi kapat.
süreni tamam, kapatalım o zaman. Güzel bir aramaydı. 40 saniye değil, biraz 40 saniye hızlı sürdü ama sorun değil. 40 saniye çok hızlı sürdü demeyeyim de siz şey yaptınız. Biraz kısa konuşma yaptınız. O zaman cevabı duyalım. Ne diyorsunuz?
B diyorum.
Son karar mı?
Evet.
Babana güveniyorsun yani.
Evet.
İnşallah. Bakalım. Oh yeah bro. Deli Bobix kazandı. Sana helal olsun diliyorum. Babana da helal olsun. Buradan selamlar yolluyorum. Selamünaleyküm. Neyse, o zaman 6. Sorumuza geçeyim. Geçmek istemezdim ama sorun değil. Bu sefer sorularımız bu arada zorlu gidecek ve şu anda iki hakkınız kaldı Joker'den. Bir de iki tane şıkkı eleyebiliyorsunuz eğer bir sorun yaşarsınız. Ama o ikisi bir hakkınız var. İkisi derken şu iki elime, şık elime, bir de seyircilerimize sorma. Anladın?
Anladım.
Şu ana iki hakkın kalmış Joker aramada. O yüzden güzel kullanmanı tavsiye ediyorum. Ama yine de istersen diğerini de boşa kullanabilirsin ya. Ben bilmiyorum artık ne yapacaksın, ne edersin. O zaman diğer sorumuza geçiyoruz. Altıncı sorumuz zor gelecek. Kolay gelsin.